İçeride mutfak eşyaları takılıyor. İşte dolaplar takılıyor. Büyük ölçüde kaba inşaatı bitmiş. Peyzajları devam ediyor. Bayağı da tamamlamışlar aslında. Buradan böyle deniz görüyor. Şöyle. Güzel bence. Çok güzel. Şöyle havuz var. Böyle. Buradan böyle geliyorsun alttaki bloklardan. Buraya geçiyorsunuz. Buradan da böyle havuza geçiyorsunuz. Yani bahçe katları çok geniş. Bahçeli. Konumuna göre bahçeleri güzel. Önleri bayağı geniş. Şöyle. Çok güzel bahçeleri. Şöyle. Peyzaj düzenlemesi. Evet. Siz değerli alıcıları, müşterileri bekliyoruz. Evet, şimdi ikinci kata geçiyoruz. Yani zeminin üstü. Aslında buraya birinci kat diyebiliriz. Zemin üstü olduğu için. Evet. Şöyle bir dairemizi gezelim. Evet, şuradan kapıdan içeri giriyoruz. Evet, burada bir böyle şeyimiz var. Portmantomuz var. Güzel. Güzel de bir antre verilmiş. Şöyle mutfaklar gelmiş. Evet, yerler granit. Evet. Şimdi takılmak üzere bunlar. Evet, böyle panjur var. Buradan balkona çıkıyoruz. Bakın şöyle balkona çıkıyoruz. Oo, çok güzel balkon. Bakın. Bayağı geniş yani. Buradan burası böyle havuz deniz görüyor. Muhteşem. Muhteşem. Havuz, deniz. Evet. Bakın. Böyle arkadaşlar. Gerçekten çok güzel. Evet, alıcısına şimdiden hayırlı olsun. Çok güzel. Evet. Burası balkondan girdim. Yatak odası. Evet, burada ebeveyn banyosu var. Evet, daha henüz tam inşaatlar bitmediği için fakat bayağı geniş yani tabi. Metrekare olarak bayağı geniş. Böyle tuvalet var. Böyle giriyoruz. Yatak odasından çıkıyoruz. Antreye girdik. Antrede böyle bir Banyomuz var. Banyomuz var. Banyo da bayağı geniş ve antre. Antre. Burada da bir odamız var. Bir oda ve panjurlar. Odaların metrekareleri büyük görünüyor arkadaşlar. Şuraya bir çamaşır yeri düşünmüş mimarımız. Bu şekilde ya da orada bir evet, çamaşır makinesi olabilir ya da kurutma ekstra hani koymak için. Harika. Burası 2+1. Ebeveyn banyolu, geniş balkonlu, deniz gören, havuz gören, antresi olan bir dairemiz. Evet. Şimdiden alıcılar için hayırlı uğurlu olsun. Arkadaşlar merhaba. Şimdi çok hızlıca bir video çekeceğim. Şöyle daireye giriyoruz. Şurada antremiz var. Şu şekilde henüz inşaatları devam ediyor. Burada yatak odamız var. Panjurlu. Burası 1+1. Ama büyük 1+1. Evet, normalde dikdörtgen bir salonu var. Yani dikdörtgen. Evet, burada banyosu var. Banyomuz çok geniş. Bu şekilde. Burada tabii karanlık panjurları var. Şu anda ben açamadım. Burada bir odamız var. Şuradan da balkona çıkılıyor. 1+1. Alıcısına şimdiden hayırlı olsun. Giriş kapısı. Buradan giriyoruz. Karşıda bir banyosu var. Şu şekilde inşaatlar hızla devam ediyor. Buradan salona geçiyoruz. Şu şekilde. Evet. Lebi derya bir balkona çıkıyoruz. Lebi derya bir balkon. Oo, süper. Çok güzel. Evet. Şuradan deniz görüyor. Şu şekilde. Evet. Sitemizin dış şekli. Dış görünüşü böyle. Bu şekilde. Evet. Buradan salondan iki tane kapı var projede. Evet. Balkonumuz çok geniş. Bu şekilde. Evet. Hemen ilerliyoruz. Evet. Evet. Buradan ilerliyoruz. Burada bir yatak odası var. Fakat bütün şeyler çekildiği için panjurlar. Evet, bu şekilde yapımı devam ediyor. Akşam yağmur vardı. Burada bir ebeveyn banyosu var arkadaşlar. Gerçekten çok güzel oturulası bir daire. Gelip görmenizi tavsiye ediyorum. Evet. Teşekkür ederim. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.